Fiyatı ne kadarmış?
yüz on dokuz T L'ymiş bunun da fiyatı.
Rabia ne dedi biliyor musun?
Çıkarları için ilişki kurabilecek bir insan değilim. Bir şeyler bizi birbirimize yakınlaştırmış ve ondan sonra birbirinizi sevmeye başlamışız. Ne kadar güçlü olacağımızı bildiğiniz için korkuyorsunuz ve böyle sürekli salladıkça sallıyorsunuz.
Rabia'cığım zaten bir haftadır olan bir konu. Bırak da aynı şeyleri konuşalım, bırak da söyleyelim, bırak da yorum yapalım. Buna sen değil ben karar veririm. İstediğimi söyleyebilirim. Ayrıyetten e, ben şu an durduk yere bir çıkar ilişkisi demedim. Çıkar arkadaşlığı demedim ama tam da üstüne bastın. Evet, bu bir çıkar arkadaşlığı. Çünkü e, seni hemen hemen on üç haftadır tanıyorum. Ve hani kamera önünde de arkasında da nasıl bir karakter olduğunu görebiliyorum. Bence senin birazcık büyümen lazım.
Bakalım Rabia nasıl bir kombin denemiş.
Alırken V yaka olan ama giyince açılıp böyle kocaman bir <laughs> kaydıraklı V olan <laughs> bir üst giydim, triko. Onun üstüne de ceket giydim.
Fiyatlarından bahseder misin?
Üstümdeki otuz T L'ydi sanırım. Ceketim de yüz yirmi T L ceketimde.
Geçen hafta Aslı'nın elenmesini bekliyordun. Fakat elenen Zeynep oldu.
Aslı'nın gitmemesinin sebebi Zeynep'li Zeynep'in ondan kötü olmasıydı. Yoksa Aslı'nın hiçbir şekilde kurtuluşu yoktu bana göre. Bir de cuma günü <clears throat> tam Aslı çok tatlı kız falan ama bence o da e, Ayten'de olduğu gibi konsepti tam olarak anlayamadığı için böyle bir şey yaptı. Hani isteyerek bilerek ben sade olayım kombini değildi o.
Zeynep'in gidişine ne diyeceksin?
Zeynep'in gidişine bir şeyler diyorum ama şurada bir şey görüyorum. Bu V yaka olur mu diye düşüneceğim o sırada. Zeynep'in gidişi hiç de üzücü bir gidiş değildi. Hiç de umurumda olmadı. Zaten sevmemiştim. Onu tek seven bir bendim. Yani tarzını gösteremedi. Bir maskülen de maskülen diye tutturmuştu. Onu diye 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 Zeynep'i maskülen kombiniyle buradan <laughs> yolcu ettik Zeynep. Pardon, bu V yaka bir şey mi? Ben açamadım, anlamadım bunu. V gibi gözükecek ama V değil mi?
V yaka gibi duruyor. Üzerinde görürsek daha iyi anlaşılabilir.
Ben de merak ettim. Şu şöyle mi duruyor? Tamam, ben bunun large'ını alabilir miyim? Direkt üstüme geçireceğim bunun üstüne. Gidiyorum, inşallah V'dir. V mi değil mi?
Buna senin karar vermen gerekiyor Rabia. Kombininden bahseder misin bize?
Bir şey yaka, yakası olan ama ne yakası olduğunu tam çözemediğim tek kolu askılı, diğer kolu uzun bir üst var üstümde. Normal konseptim olsa kesin ben bunu kullanırım ama şimdi V yakışıklı olunca bir kafam karıştı işte.
Konsept dışı da olabilirsin, tam puan da alabilirsin.
Biliyorsun kafamın karıştığını.
Karar vermek için acele etmen gerekiyor.
Tamam, gidiyorum. Neye karar verdim? Bunu alacağım ama bayağı indirimli almam lazım ki.
İçin en fiyatını satıyorum zaten. Senden de önemli bir problem değil. Emin olun.
Çantam yok, takım yok, ayakkabım yok ve başka bir tane daha bir şey alacağım. Bu riskli. İçine koyayım, fişi de alayım. Ben hemen ko- koşmaya başlıyorum artık. Kaç dakikam var? yirmi sanırım değil mi? yirmi dakika boyunca koşacağız. Teşekkür ederim. Başlıyoruz hadi.
Bakalım Birben ne durumda?
Hello. Şimdi üstümde altmış beş T L'lik hardal sarısı bir gömlek var. Altımda da bol kesim siyah bir pantolonum var. Pantolonumun fiyatı da doksan beş T L. Şayet Birben Coşkun bu kombini tercih ederse ve kombinlerse ayağına onu yükseltecek ayakkabılar tercih eder. Eline de spor şık bir büyük bir çanta alır. Saçlarımı da bu kombinimde aşağısı çok salaş olduğu için toplarım.
Kombinine karar vermeden önce Sabiha ne dedi biliyor musun?
Ayrıca kendisini parlamadığı gibi bir de yanında parlayan biri olsa bile alıp onu dibe çöküyor. Bir benle kim arkadaş olursa olsun o potadan çıkamıyor.
Acaba Birben'in elinin değdiği sönüyor mu? Yoksa etkisini kaybedip aramızdan mı ayrılıyor? Bunu bir düşünmek lazım Sabiha'cığım. Bilemezsin. Benim kimle arkadaşlık ettiğim kimseyi ilgilendirmiyor. Nur'u hepimiz biliyoruz. Anlatmama gerek yok. Rümeysa'yı da hepimiz biliyoruz. Bunu da anlatmama gerek yok. Sizinle uğraşmıyorum. Tek hedefim cuma günkü kolyemi alıp keyfime bakmak. İşte geldim, buradayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyisin. Nasıl?
İyiyim ben de. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Çok güzel kıyafetler al- aldım ama bakalım ne kadar tuttu.
Biz de aynı şekilde. Gün birinci olacak.
Bugün birinci mi olacağım? Çünkü çok güzel şeyler aldım.
Sabiha birinci oldu fakat jüriden yaratıcı bir konsept yapmadığı için eleştiri aldı. Ne söylemek istersin?
Ben orayı kaçırmışım. Kaçırmasaydım sabahlara kadar çıkmazdım bu işin içinden. Tabii ki de bir Birben Coşkun olmadığın için senden yaratıcılık beklemek söz konusu bile değil. Burada yaratıcılık denince akla ilk benim adım gelir. Birben Coşkun. Borcum ne kadar?
üç yüz on bir T L.
Ne? üç yüz on bir T L mi Allah'ım? O bütçe nelere yetsin? Ben ayakkabı, çanta ve takı alacağım. Hem de altına bot alacağım. Bari düz yapalım.
iki yüz doksan yapacağım.
Vallahi bak. Çok mutluyum ya. Çok teşekkür. Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. yirmi bir T L indirimi kaptım. Bu mağazadan indirim kapmak kolay değildir. Ağlayın kızlar, ağlayın. Belki sesiniz duyulur. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Fişimi de aldım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Özde, ceketle mi kombinleyeceksin V yakayı?
Aynen, selam. V yaka şıklı olabilir ama V yakayı sadece V yaka giyeceğiz diye bir şey yok. İçimdeki yazlık bir şey. Bunu snoba etmeye çalıştım.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Ben bugün Kemal Beyciğimin yeni açtığı kuaför salonuna gidiyorum. Saçlarımın rengini değiştirmeye karar verdim. Onun için Sakarya'daki salonuna gidiyorum.
Başka kombinin var mı?
Hayır yok, gidiyorum.
Kendimi artık kendim çekmeye karar verdim. Kolyelerime doğru çekeyim biraz daha. Ay kamera da o kadar ağır ki. Evet şu an üzerinizde e, tutar mısın? Bir tut. Bayağı ağırmış. Kolay gelsin, işiniz çok zor. Çok ciddi yemeklerle çalışıyoruz burada. Çok çok zor şartlar altında.
Özde ne dedi biliyor musun Sabiha?
Geçen hafta Rabia'ya şansa vermişiz dediler bu kolyeleri. İnşallah Rabia'nınki gibi bir cümle bu hafta Sabiha'ya da kullanılır.
Özdeciğim, canım. Bak biliyorum bir takım acılarım var. Hepimiz bunun farkındayız. Ama şimdi böyle konuşmak da sana hiç yakışmıyor ki. Bu nasıl temenni etmek? Bunlar nasıl iyi dilekler böyle? Ee, ben o sözleri duymayacağım. Ama dikkat et, sen bu hırsa kapılıp saçmalayıp böyle e, kötü kombinlerle asıl sen gelme. Ben e, belki bir gün kötü gelebilirim. Onun haricinde yine tak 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 estireceğim. Sen ben estirirken izlemeye devam edeceksin. Aynı cuma günü ben kolyemi aldığımda sen yerinde oturduğun gibi. <laughs>
Başka kombinin var mı peki?
Burada başka bir kombinim yok. O yüzden şimdi koştur koştur Kadıköy sokaklarına gidiyoruz. Bay bay.
Aslı kombinine karar verdin sanırım.
Ee, buradan star parçamızı aldık. Yani V yaka olan ürünümüzü aldık.
Ne kadar star parçanın fiyatı?
Ne kadar fiyatı?
seksen dokuz lira.
Bize ne kadar?
seksen lira oldu.
seksen lira, tamam.
Süreni yetiştirebilecek misin peki?
Süremi de yetiştireceğim çünkü şu an her şey kafamda şekilli. Rahat rahat devam edeceğiz. on dakika çanta, on dakika ayakkabıya gitse, arada da takıyı bulsak ben koşuyorum.
Ha-
Şimdi çanta bakmaya geldim. Ee, gözüme çarpan büyük bir çanta istiyorum. Ee, şöyle bir şey var. Renklerim, e, şimdi benim renklerim var. Bir tane rengim var. Ee, o renkle bunu takarsam eğer e, jüriden linç yeme ihtimalim yüksek.
Hangi renk olduğunu tahmin edebiliyorum.
Öyle bir şey var ama yani şimdi ben üzerime baş, son bir başka bir şey daha alacağım için bir arafta kaldım ama ben kararımı verdim ya.
Kasada bekliyoruz o halde seni. Hangisine karar vereceğini söyleyecek misin?
Söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Ee, yani artık jürinin önünde, jüri beğenirse mutlu olacağım, beğenmezse de düşük puan alacağım.
Ne kadar ödüyorsun peki?
yüz elli liraydı, yüz liraya alıyoruz.
Bu arada Rabia ayakkabı seçimine geçmiş.
O ne kadardı az önce baktım? elli elli. Onun kırk numarasını alabilir miyim direkt? Bakayım başka ne varmış. Yine gelişi güzel yani böyle acele bir alışveriş yapmak durumundayım. Hiç değişmiyor hiç.
Vaktin çok az kaldı Rabia.
Tamam, ben bunu alıyorum direkt, elli liraymış zaten.
Denemeyecek misin?
Hemen alıyorum.